İyi geceler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, umarım bazılarımız üzülüyordur. Bazılarımız paniktir. Bazılarımız seviniyordur. Evet, bu gece öyle bir gece arkadaşlar. Ben önceki videomda neye bahsetmiştim size? Pazartesi veya salı günü dolar on iki buçukları, on ikileri, on üçleri görecek demiştim. Ve herkes, çoğu insan bana videoyu bile izlememiş, gülmüş gülüp geçmiştir. Buna inanıyorum yani. Çünkü yani ben bu videoyu yaparken bile tereddüt içindeyim ama tere-, tereddütteydim ama inanıyordum böyle bir şey olması. Ben e, pazar gecesi bekliyordum aslında bu olayı. Pazartesi oldu. Evet arkadaşlar, şu anda evet satışlar yapılıyor. Hala da düşüşler devam ediyor. Ve bu sadece online satışlar. Daha yarın panik yapıp da e, normal orta gelirli vatandaşlar, alt gelirli vatandaşlar daha döviz bürolarının önünü doldurmadı. Önüne gidecekler, panik satış, panik satışları yapacaklar. Çünkü cebinden, yemeğinden, ekmeğinden kısarak aldıkları dolarları geri bozdurmak zorunda kalacaklar. Çünkü düştüğü zaman zarar edecek. Adam on beşten almış, evini evini satmış, on beşten almış. Bazıları on dörtten almış, işte bir tanesi satmış, on altı buçuktan almış. <clears throat> Arabasını satmış. E şimdi onları düşünemiyorum ne haldedir ama e, ben onlara şahsi olarak tanıdığım için o arabasını satan arkadaşa uyarmıştı ben onu. Yapma arkadaşım. <laughs> Kardeş, bu videoyu izliyorsan bana hak vermişsindir. İnşallah bana lütfen kızma ama ben seni uyarmıştım. Bu da bir e, uyarı mahiyetinde olsun. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı artık. Kimsenin ya güvenin veya güvenmeyin, o farklı bir olay. Ama e, bu sistem tutarsa kimsenin dolar almasına gerek kalmayacak. E, bankalarda yatıracak. Artık vergi olayı da yok. Herkes daha huzurlu olabilir. Belki Türk parası o zaman değer kazanabilir. Ha, aradaki farkı devlet verecek, banka verecek, orasını bilemem. Ama çok iyi bir oldu, çok iyi bir açıklama geldi. Zaten e, ekonomistler tarafından böyle bir şey olacağı bekleniyordu. E, daha doğrusu yükseleceği bekliyordu. İnsanlara panik havası veriliyordu. Ben bu videoyu, videoyu attığımda, önceki videoyu attığımda bir serinleme mahiyetinde, bir rahatlama mahiyetinde bir şeyler olsun istiyordum. Ama e, tepkiler biraz ağır oldu. Çünkü böyle bir şey olacak değil. İnsanlar on sekiz yirmiyi bekliyordu. İmkanı yok arkadaşlar. on sekiz yirmi olamaz. Türk parası o kadar değersiz değil. Biz Türk olarak değersiz değilsek Türk parası da o kadar değersiz değil arkadaşlar.
Dolar alıp Türk parasını bilerek, şuna bahsetmek istiyorum. Dolar alıp Türk parasını değer kaybettirmek isteyen vatan hainleri var. Ben onlara sesleniyorum arkadaşlar. Hayır, dolar alıp da zarardan e, şunun açıklamasını yapayım. Zarar etmemek için dolar alan insanlara hiçbir şey dediğim yok. Ama Türk parası değer kaybetsin, iktidar yıkılsın diye bunu bizim sırtımıza yük yapan insanlar var. Ben onları hain olarak görüyorum ve buradan lanet okuyorum o insanlara. Hiçbir acımanız yok. Süt alamayan insanlar var. Ekmek alamayan insanlar var. Bilerek milyar, milyon dolarlar, milyar dolarlar diyeyim ben. Alıp da Türk parasını değer kaybettiren, dolar yükselen insanlar var. Arkadaşlar, isteği kesinlikle istediğinizde başaramayacaksınız. Doları yükseltemeyeceksiniz. Burada bir Türk gücü var. Türk insanı var. Türk insanının gücü var. Yarın itibaren göreceksiniz arkadaşlar. Panik satışları başladı mı o doları ala kendi kafasına çata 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 o dolarları satmak zorunda kalacaklar. Çünkü zarar edecekler artık. Ben artık sinirleniyorum arkadaşlar. O yüzden <laughs> videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Allah'a emanet olun. İyi geceler.